Şimdi bazı kimseler türemiş namaz yoktur diye, Kur'an-ı Kerim'de namaz geçmiyor diye. Namaz geçmiyor, doğru. Namaz Farsça bir kelimedir. Namaz bizim dilimize oturmuş bir kelime. Biz namaz diye kullanıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'de salat diye geçiyor. Şimdi bu namazın olmadığı anlamına mı geliyor? Yani laf kalabalığı yaparak, kelimelerle oynayarak, ağızlarına eğip bükerek bu namazı yani salatı yok mu demeye çalışıyorsunuz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem folklor mu yapıyordu? Namaz kılmıyordu, ne yapıyordu peki? Salat yapmıyordu yani, salat sizin tabirinizle. Ne yapıyordu? Ya günde beş vakit namaz var. Sen ona salat de, başka bir şey de. Sonuçta hareketler, ritüel belli. Bunu nefsinin arınması için Allahu Teala'nın bir ikramı olarak bu Miraç gecesinde hediye edilmiş ümmeti Muhammed'e. Sen hediyeyi reddediyorsan et kendine. Sen edebilirsin. Sen arınmak istemiyorsan git yoga yap. Başka bir şey yap. Ki o da belki bir peygamberin getirisidir. E sen Hazreti Muhammed'i kabul etmiyorsun. Dediğini kabul etmiyorsun. Kur'an'da geçmiyormuş. Kur'an-ı Kerim'de yazmayan bir şey olmadığı anlamına da gelmez. Her şey Kur'an-ı Kerim'de bildirilseydi binlerce sayfa olurdu. Birçok şey bildiriliyor evet ama öz olarak bildiriliyor. Demiyor mu ayette rükû edenlerle birlikte rükû edin, secde edenlerle birlikte secde edin dedik diyor. Bütün ümmetlere namaz yazılmış. Daha önceden de namaz varmış. İbrahim Aleyhisselam'da olsun. Secde diye bir şey var. Rükû var. Yani bunu tartışmaya açmak bir din düşmanlığıdır yani. Bu, bunu tekrar tekrar böyle bir daha bir daha gündeme gelmesi. Adamlar saatlerce bunu konuşuyor ya. Sizin işiniz gücünüz yok mu? Kıl namazını, bak işine. Bak keyfine. Rahat ol, kafan rahat olsun. Namazı inkar ederek bir yere varamazsın.